Herkese merhaba, benim adım Zhuldyz. Karagandı'daki Buketov Üniversitesi'nden geldim. Yabancı Diller Fakültesi'nde iki yabancı dil bölümünde okuyorum. Üçüncü sınıf öğrencisiyim. İngilizce ve Türkçe öğretmenliğinde okuyorum. Şu anda Atatürk Üniversitesi'nde Eğitim Fakültesi'nde İngilizce öğretmenliğinde okuyorum. Akademik değişim programı ile yaz okulunda olduğumda Atatürk Üniversitesi'ni ve hocalarımızı çok beğendim, çok sevdim. Bu yüzden burada bir dönem okumaya karar verdim ve şimdi akademik değişim programı ile okuyorum. Ee, akademik değişim programı öğrencilere e, uluslararası eğitim ve deneyim alışverişinde bulunmasına yardımcı olur ve yeni bir ortam bulabilir. Diğer gelen öğrencilerimize Atatürk Üniversitesi'nde akademik değişim programı ile okumasına ben tavsiye ediyorum. Çünkü burada e, deneyimli öğretmenler çok ve öğretmenler yardımsever ve çok deneyimli. Bu üniversitede ben akademik değişim programı ile eğitim ve deneyim kazanıyorum. Ve bu yüzden Atatürk Üniversitesi'ne ve Dış İlişkiler Ofisi'ne teşekkür ediyorum.